Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hızlı ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz yumuşacık efsane bir poğaça tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına iki adet yumurtanın bir tane sarısını ayırdıktan sonra yoğurma kabına aldım. iki bardak yoğurt, yarım bardaktan biraz daha fazla olacak şekilde sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tepeleme tuzumu da ekledikten sonra spatula yardımı ile karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde iki bardak kadar unumu ekliyorum. Unun üzerine iki paket kabartma tozunu da ekledikten sonra ilk olarak kabartma tozunu una karıştırdıktan sonra yavaş yavaş karıştırıyorum. Yoğunlaşıncaya kadar elimdeki spatula ile karıştıracağım. Yoğunlaştıktan sonra elimdeki spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Yoğunlaşıncaya kadar spatula ile karıştırdım. Bu kadar yoğunlaşması yeterli. Spatulayı içerisinden çıkartıyorum. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuzun oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ben toplamda beş buçuk bardak kadar un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Hamurumu yeteri kadar yoğurup toparladıktan sonra yuvarlak bir forma getiriyorum. Daha sonra elimle biraz bastırdıktan sonra hamur kartı ile on altı eşit parçaya bölüyorum. on altı eşit parçaya böldükten sonra ben yuvarlak olarak hazırlıyorum. Sizler dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Hamuru hafif yuvarladıktan sonra elimin üzerinde açtım. Daha sonra içerisine üç parça kaşardan koydum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz ama bu şekilde daha güzel uzuyor. Poğaçamı hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Dilerseniz ara ara elinizi sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Hamurunuzun elinize yapışmaması için. Kaşarı koyduktan sonra bu şekilde kapatıyorum. Hafif elimin üzerinde yuvarladıktan sonra yuvarlak bir forma getiriyorum. Yağlı kağıt üzerine alıyorum. Birkaç tane daha hazırlıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Poğaçaların hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra bir adet yumurta sarısına bir tatlı kaşığı kadar sütümü ekledikten sonra güzelce karıştırdım. Poğaçanın her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra bir oklava yardımı ile bu şekilde delikler açıyorum. Delikleri ben görsel amaçlı açtım. Dilerseniz açmayabilirsiniz. Delikleri açtıktan sonra üzerine kavrulmuş susam serpiyorum. İsterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum.
Poğaçalarım fırından çıktı. Gerçekten mükemmel bir şekilde kızardı. İnanılmaz lezzetli oldular. Mutlaka tarifi denemenizi tavsiye ederim. Hemen sizlere içinin dokusunu da göstermek istiyorum. Hızlı bir şekilde veda etmek istiyorum. Videonun sonuna gelmek üzereyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.